Merhaba yarışsever dostlar. Bitahmin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bitahmin.com olarak geliştirdiğimiz, Türkiye'de ilk ve tek olan yapay zeka destekli detaylı yarış analizlerimize geçmeden önce içeriklerimizin devamı ve günde en az iki yarış programını video gelmesi için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımızı yarışsever dostlarınıza önermeyi unutmayın. 5 Ocak 2026 Pazartesi günü Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda haftayı açıyoruz. Birinci koşu. 1 numaralı Titania. 45 handikap puanıyla grubun en pişkin ismi. Son yarışlarındaki ikincilikleri formunun zirvesinde olduğunu gösteriyor. Mustafa Çiçek ile startı iyi alıp virajı önde veya hemen ikincilikte dönerse düzlükte rakiplerine direnerek kazanacaktır. 2 numaralı Victory Waltz. Sadece bir kez koştu ama o yarışta kalitesini belli etti. Kurtel ekürisinin tayı güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. Titania'nın en ufak hatasında devreye girecek ilk isimdir. 3 numaralı My Chakra. İstikrarlı bir grafik çiziyor. Sürekli tabelanın içinde. Nevzat Avcı ile bariyer dibini kullanarak mesafe avantajı sağlamaya çalışacak. 4 numaralı Doruklar Bey'i. Tolga Yıldız idaresinde sürpriz arayacak. İdmanlarında gelişme kaydeden Safkan, geniş kuponlarda bulunmalı. Yarış senaryosu. Günün açılışında tayların tecrübesi konuşacak. Titania ve My Chakra startla birlikte ön grupta yer tutacak. Tempo orta süratli geçecektir. Viraj dönüldüğünde nefesi yeten ayakta kalır. Ekonomik kupon 1 numara tek. Geniş kupon 1, 2, 3, 4. İkinci koşu. 1 numaralı Kral Dayı. 97 handikap puanı ve mesafedeki derecesiyle grubun ağır abisi. Yarış yavaş gideceği için son 600'de de yapacağı uzun sprintle rakiplerini boğabilir. 7 numaralı Prens Levent. Halis Karataş faktörü çok önemli. Safkan'ın potansiyeli yüksek, gününde olursa Kral Dayı'yı en çok zorlayacak isimdir. 3 numaralı Osulluvan. İstikrar abidesi ancak kazanma karakteri biraz zayıf. Yine de sürekli ikinci olması formda olduğunu gösteriyor. Birincilik için ekstra koşmalı. 5 numaralı Glitter Wings. İstanbul'daki birinciliği ile dikkatleri üzerine çekti. Hafif kilosuyla sonlarda etkili gelebilir. 4 numaralı Şen Akyüz. Tecrübeli Safkan, eğer yarış beklenmedik şekilde süratlenirse sonlarda sert gelir. Tabela şansı yüksek. Yarış senaryosu. Uzun mesafeli bu mücadelede tempo rölanti başlayacaktır. Kimse erkenden tavşan olup öne atlamak istemeyecektir. Bu durum, yarışı ön grupta kabullenen Kral Dayı'nın işine yarar. Ekonomik kupon 1, 7. Geniş kupon 1, 7, 3, 5, 4. Üçüncü koşu. 1 numaralı Miracle Rhythm. Grubun en tecrübeli ismi. Son 3 yarışındaki performansı formunun zirvesinde olduğunu gösteriyor. Nevzat Avcı ile virajı önde dönerse aynayı görebilir. 9 numaralı Şeker Kız. Antalya'dan formda geliyor. Dişi tay olmasına rağmen erkek rakiplerine kafa tutacak gücü var. Muhammed Mirbilgin tercihi hedefin birincilik olduğunu gösteriyor.
3 numaralı King of Modena. Kapalı kutu bir isim. İdmanlarında dereceli işler yaptı. İlk yarışında ne yapacağı kestirilemese de potansiyeli yüksek. 5 numaralı Rebel Moon. Son yarışlarında tabela dışı kalsa da kum pistte ters bir yarış çıkarabilir. 2 numaralı Fearless Dragon. İdman pistindeki görüntüsü fena değil. Geniş kuponlarda sürpriz hanesinde yer almalı. Yarış senaryosu. Günün en karmaşık koşularından biri. Tayların tecrübesizliği nedeniyle tempo düzensiz olabilir. Miracle Rhythm, startla liderliği alıp kaçmayı deneyecek. Ekonomik kupon 1, 9. Geniş kupon 1, 9, 3, 5, 2. Dördüncü koşu. 1 numaralı Göreme Bey'i. 71 handikap puanı ile grubun en iyisi. Mustafa Çiçek, ön gruptaki kapışmayı izleyip son 200'de işi bitirmeye çalışacaktır. En güvenilir isim. 2 numaralı Hızlı Eren. Bursa'daki son 3 yarışında 2 kez ikinci oldu. Müzmin ikinci şanssızlığını kırmak istiyor. Süratli tempo tam ona göre. 5 numaralı Oldu Muya. Eğer önde Oğul Çınar'dan erken kurtulursa düzlükte direnip sürpriz bir galibiyet alabilir. 3 numaralı Oğul Çınar. Startla birlikte öne düşüp bitirmeye çalışacak. Ancak pres yerse sonlarda düşebilir. 6 numaralı Tantarik. Nevzat Avcı ile start alacak olması büyük avantaj. Sürpriz potansiyeli yüksek. Yarış senaryosu. Tempo çok süratli geçecek. Oğul Çınar ve Oldu Muya liderlik için birbirini yiyecekler. Bu sürat arkada bekleyen sprinterlere yarayacak. Ekonomik kupon 1, 2. Geniş kupon 1, 2, 5, 3, 6. Analizlere kısa bir ara verip sizlere web sitemiz bitahmin.com'dan bahsetmek istiyorum. Bitahmin, üyelerin tahmin paylaşarak para ve hediyeler kazandığı Türkiye'nin ilk ve tek sosyal tahmin platformudur. Bitahmin'de yapay zeka destekli puanlı bültenlerden, altılı ganyan ne verir gibi tüm kupon hesaplamalarına, anlık AGF ve muhtemel ganyanlardan, tjk.org'dan bile daha hızlı ulaşabileceğiniz yarış sonuçları ve koşu özetlerine kadar ihtiyacınız olan her şey tek yerde. Sitemiz hakkında detaylı bilgi almak için destek merkezi sayfamızı inceleyebilirsiniz. Siz de hemen bitahmin.com'a ücretsiz üye olun, tahminlerinizi paylaşarak kazanmaya ve kazandırmaya başlayın. Var mı bir tahmin? 5. koşu. 3 numaralı Dündarzade. 106 handikap puanı bu grubun çok üzerinde. Antalya ve Bursa'daki son yarışlarında geçilmezliğini kanıtladı. Uzun mesafede ciğeri tükenmiyor. Günün kalesi. 2 numaralı Bozarslan. Kalitesi tartışılmaz. Ancak son dönemde Dündarzade'nin gölgesinde kaldı. Favori eksik koşarsa devreye girer. Yarış senaryosu. Kalitenin konuşacağı bir yarış. Tempo orta ağır geçecek. Dündarzade Tolga Yıldız ile yarışı gerilerde takip edip gücünü son 400 metreye saklayacaktır. Ekonomik kupon. 3 numara banko. Geniş kupon. 3, 2.
6. Koşu. 2 numaralı
Rasim Han. İstikrar abidesi. Tecrübesiyle virajı avantajlı dönecektir. Artık Maiden'dan çıkmak için her şeye sahip. 1 numaralı My Boy Göksu. Son yarışında yaptığı ikincilik çok parlaktı. Tolga Alıcı ile bariyer dibini kullanıp en kısa yoldan fotoya gitmeyi deneyecek. 9 numaralı Maggie. İstanbul sentetik pistinden geliyor. Kuma uyum sağlarsa dişi safkan bombayı patlatabilir. 6 numaralı Yılma Kenan. İstikrarlı koşuyor. Geniş kuponlarda bulunmalı. 3 numaralı Beylerin Beyi. Son yarışlarında ışık yaktı. Sürpriz potansiyeli var. Yarış senaryosu. Günün bir diğer maiden koşusu. Tempo orta seviyede olacak. Rasim Han ve My Boy Göksu arasındaki mücadele belirleyici olur. Ekonomik kupon 2, 1. Geniş kupon 2, 1, 9, 6, 3. 7. koşu. 3 numaralı Kapulet. Son iki yarışını kazanarak adeta sınıf atladı. Formda, moralli ve mesafeyi çok seviyor. Öne düşüp arkasına bakmadan bitirebilir. 5 numaralı Nezna Komka. İşte yarışın kilit ismi. Öndeki süratli tempoya karışmayıp Nevzat Avcı ile son 200'de de ok gibi gelecektir. 1 numaralı Kızım Beril. 61 kilo sikleti var. Bu büyük dezavantaj. Ancak kalitesiyle ilk üçte kendine yer bulacaktır. 4 numaralı Kylie Vom Elbe. Tokaçoğlu ile sürpriz şansı arayacak. Kum pistte etkili koşabilir. 2 numaralı Gravity of Love. Kısa mesafeleri seven Safkan, eğer yarış çok karışırsa bombayı patlatabilir. Yarış senaryosu. Günün kapanışı nefes kesecek. 1200 metre sprint yarışı olduğu için tempo çok süratli olacak. Kapulet ve Kızım Beril startla birlikte öne atılacaklar. Ekonomik kupon 3, 5. Geniş kupon 3, 5, 1, 4, 2. Bursa programında Dündarzade günün en güvenilir limanı olarak öne çıkıyor. Diğer ayaklarda ise maiden mücadeleler ve kapanıştaki sprint yarışı sürprize açık. Böylece bir yarış analizimizin daha sonuna geldik. Günün diğer yerli ve yabancı yarışlarına ait altılı ganyan tahminlerimize bitahmin.com'a girip arama bölümüne yapay zeka yazarak kolayca ulaşabilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan yapay zeka destekli yarış analizlerimizin devamı ve her gün en az iki yarış programına video gelmesi için bitahmin kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızdan Bitahmin'i takip etmenizi önemli rica ederim. Şansınız bol, kazancınız daim olsun. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.